Türkiye toprakları binlerce yıldır farklı medeniyetlerin hayat bulduğu dünyanın en önemli geçiş güzergahlarından biri. Anadolu'nun dört bir yanı bu topraklarda yaşayan farklılıkların izleriyle dolu. Tüm bu zengin tarihi geçmişiyle Türkiye dünyanın en şanslı ülkelerinden biri. Türkiye'nin en güzel tarihi yerlerini keşfetmek isteyen binlerce yerli ve yabancı turist yeni seyahat planlarına hayat veriyor. Türkiye'nin en güzel tarihi yerleri Pamukkale ile başlamak istiyorum. Hierapolis antik kenti ile birlikte aynı bölge içerisinde yer alan Pamukkale, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan tarihi ve doğal güzelliklerimizdendir. Ülkemizin en tanınmış doğal güzelliklerinden biri olan Pamukkale, travertenleri ile antik havuz, kaynak sularının kirecinden oluşan yüksek bir tepede yer alıyor. Onlarca kilometre öteden bile kendini gösteren bembeyaz Pamukkale Denizli'de. İstanbul Tarihi Yarımada. Dünyada iki kıta üzerinde kurulu olan tek şehir ünvanını taşıyan İstanbul, aynı zamanda ülkemizin en çok turist ağırlayan şehri. Geçmişte olduğu gibi günümüzde de kıtalar arası yolculuklarda önemli bir aktarma merkezi olan İstanbul'un dört bir yanı tarihi ve turistik mekanlarla dolu. İstanbul Tarihi Yarımada şehrin tarihi geçmişine tanık olmak için en doğru adres. UNESCO listesindeki Yarımada'da Yerebatan Sarnıcı, Ayasofya, Sultanahmet Camii, Topkapı Sarayı, Dikilitaş ve Arkeoloji Müzesi ve Türk İslam Eserleri Müzesi bir arada. Efes Antik Kenti. İzmir'in UNESCO Dünya Mirası listesindeki turistik çekim merkezi Efes Antik Kenti İonya'nın 12 şehri arasında yer alıyor.
İzmir Selçuk'ta bulunan antik kent, farklı medeniyetlerin izlerini taşıyan, M.Ö. 6000'li yıllara uzanan geçmişe sahip Efes Antik Kenti'nde Celsus Kütüphanesi, Artemis Tapınağı, Yedi Uyarlar Mağarası ve Meryem Ana Evi görülmeye değer. Kapadokya. Doğanın yeryüzündeki izlerine tanık olmak her yıl dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçileri ağırlayan Kapadokya, Nevşehir sınırlarında yer alıyor. Yeraltı şehirleri, peri bacaları, şarap atölyeleri, kaya otelleri ve balon turlarıyla Kapadokya dünyanın en özgün yerlerinden. Sümela Manastırı. Rum Ortodoks Manastırı ve kilise kompleksinden oluşan Sümela Manastırı, Trabzon'un Maçka ilçesinde sarp bir tepede yer alıyor. Kapadokya'da da örnekleri görülen Hristiyanlığın ilk dönemindeki kilise mimarisi anlayışıyla inşa edilen Sümela, deniz seviyesinden 1150 metre yükseklikte bulunmaktadır. Duvarlarındaki freskler ve figürleriyle ziyaretçilerini büyüleyen manastırda yılda bir kez ayin yapılıyor. Safranbolu. Batı Karadeniz'in turizm cenneti Safranbolu, benzerlerini Arnavutluk Berat, Makedonya, Ohrid, Beypazarı, Göynük gibi yerlerde görebileceğiniz tarihi Osmanlı evleriyle UNESCO Dünya Mirası listesinde 3000 yıla uzanan tarihi geçmiş ile bölgenin en eski yerleşim yerlerinden olan Safranbolu'nun adı safran bitkisinden geliyor. Kültür turizmi ile öne çıkan ilçe Karabük'e bağlıdır. Ksantos ve Letoon antik kentleri. Fethiye Kaş Karayolu üzerinde Muğla'nın Seydikemer ilçesinde yer alan Ksantos ve Letoon antik kentleri Likya yolu üzerinde tarihle baş başa zaman geçirmek isteyenlerin rotasında UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Ksantos Likya'nın antik çağdaki başkenti. Letoon kenti ise antik çağda dini bir merkez görevindeydi.
Nemrut Dağı. Gün doğumu manzarasıyla ünlü Nemrut Dağı, Adıyaman il sınırlarında. GAP turlarının rotasında yer alan Nemrut Dağı, Komagene Kralı Antiochos'un mezarı Yunan ve Pers tanrılarının heykelleriyle birlikte Nemrut Dağı Milli Parkı'nı oluşturuyor. UNESCO Dünya Mirası listesine Türkiye'den giren en eski noktalardan biri olan Nemrut'ta ateş sunakları ve gün doğumu manzarası harika. Hattuşaş. Hititlerin başkenti Hattuşaş, Çorum'un Boğazkale ilçesinde yer alan ve UNESCO Dünya Mirası listesinin üyesi olan yerleşim yeri. Anadolu uygarlık tarihine tanık olmak için görülmesi gereken Hattuşaş'ta milattan önce 3000'den bu yana yaşamın olduğu 5 ayrı kültür katmanında keşfedilmiştir. Siyasi, dini ve kültürel bir merkez konumunda olan Hattuşaş'taki birçok eser Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergileniyor. Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası. Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası UNESCO Dünya Mirası listesine Türkiye'den dahil olan ilk mimari yapı unvanına sahiptir. Sivas'ın en önemli turistik değeri olan cami ve Darüşşifa 1229 yılında Mengücekli Beyi Ahmet Şah tarafından yaptırılmıştır. Cami mimarlık tarihinin en özgün eserleri arasında dünyaca tanınan bir yapıdır. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.